Abi öncelikle merhaba. Ben Görkem.
Merhaba kardeşim. Çok memnun oldum. Hoş geldin.
Ben de çok memnun oldum. Hayırlı olsun abi öncelikle mekanın.
Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim.
Benim 3 tane sorum var sana abi. MasterChef yarışmasına nasıl katıldın?
Hemen.
Katılırken amacın neydi?
Bu birinci soru.
Bu birinci soru.
2019'dan bahsediyoruz sanırım.
Hı hı.
2019'da nasıl katıldım? Ya bizimkiler MasterChef'i izliyordu. 2018 izliyordu ve orada bir başvuru formu işte önümüzdeki sene için başvurular için şöyle şöyle bir adres var. Orayı formu doldurun. Ama İstanbul'a gelme gibi bir düşüncem yoktu benim. O yüzden tesadüf eseri başvurdum ve 6 ay sonra yolum İstanbul'a düştü. Mülakata çağırdılar. Sonra bir mülakat daha, bir mülakat daha derken öyle katılmış bulundum.
Biz de severek izledik abi.
Eyvallah kardeşim.
Yarışmadan sonra hayatında ne gibi değişiklikler oldu abi? Sana avantajı ne oldu bu yarışmanın?
Ya şöyle, 2019'daki yarışmadan sonra pandemi vardı zaten. Biraz olumsuz etkilendim ama All Star'da özellikle hem işte o döner bölümünde birinci olmam, akabinde insanların benden bir beklentiye girmesi.
Hı hı. Hı hı.
Sonra da bu dükkanı açtık ve şu an çok şükür güzel iş yapıyoruz.
Gani Döner işletmesini kurmak hep hayalinde var mıydı abi? İşletmeyi kurarken en büyük motivasyonun neydi?
Hiç hayalimde yoktu. Açıkça söylemek gerekirse ben butik bir sushi restoranı açmak istiyordum.
Sushi, evet.
Sonra her kesime hitap edeceğim bir konsept açmam gerektiğini düşündüm ve dönerde karar kıldım.
Evet. Peki niye Gani abi?
Biraz zorlu bir süreçti. Yine de bir şekilde oturttuk. Şu an çok güzel işlerimiz var.
Peki Gani neden abi? Gani niye? Nereden doğdu bu Gani Döner? <laughs>
Normalde bu soruyu cevaplamıyorum kimseye. <laughs>
Bir ilk olacak. <laughs>
Şöyle aslında biz Gani ile alakalı başka bir iş yapacaktık bir sene önce. Çok emek verdik ve kısmet olmadı bir türlü. Daha sonra dönerciye isim ararken Gani Döner olabilir mi olamaz mı üzerinde konuştuk. Sonra Gani'ye karar verdik. Bu şekilde açtık yani.
Hayırlı olsun abicim. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Yiyeceğiz bize birazdan. Çok
Ücret almıyoruz.
teşekkürler. Çok sağ olun.
Herkes gelebilir, başımızın tacı.
Herkesi Gani Döner'e bekliyoruz arkadaşlar. <laughs>